Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dünyanın en ucuz tabletini inceliyoruz. İsterseniz videoya geçelim ama videoya geçmeden önce arkadaşlar, sizden bir şey isteyeceğim. Arkadaşlar, bana destek olmak istiyorsanız abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımız daha çok büyüsün, daha çok beğenilsin. Tek isteğim bu. <laughs> İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, isterseniz bir dış özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada micro USB şarj yeri bulunuyor. Arkadaşlar, burada bir jack girişi bulunuyor. Kulaklık. Sonra arkadaşlar, burada bir güç düğmesi. Burada da sesi açıp kapatmak için düğmeler bulunuyor. Arkadaşlar, isterseniz bir özelliklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar, tablet Reader M8 Go. Ekran boyutunu soracaksınız şimdi. Ekran boyutu da 8 inç. Gerçekten beni çok üzdü. Çünkü 16 inç tabletler bile var. İdare eder. Sonuçta 500 TL, bir şey dememek lazım. Arkadaşlar, bataryamız 3600 mAh. Yani idare eder. 500 liralık bir tablet yani. Arkadaşlar, burası da idare eder bence. 4 çekirdekli. Siz de yorumlara yazın fikrinizi. Arkadaşlar, 1.3 GHz işlemci hızına sahip bu tablet. Yani burası da azıcık üzdü. Ama işte ne yapalım. Arkadaşlar, tablette bu arada G sensörü var. Arkadaşlar, bir de burada güleceksiniz ama lütfen gülmeyin. Arka kamerası 2.2 megapiksel. Ön kamerada maalesef 0.3 megapiksel, gerçekten çok az. Arkadaşlar, bir de şurada 16 GB arttırılabilir hafızası var. Bir de arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi sim kartınızı takabiliyorsunuz. Bilmiyorum, takar mısınız? O size kalmış. Şurada da arttırılabilir hafıza var. Arkadaşlar, bence yeterli değil 16 GB ya. Valla siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtin. Arkadaşlar, isterseniz bir iç özelliklerine bakalım. Arkadaşlar, tableti açıyorum şimdi. Uygulamalara falan bakacağız. Tablet ya idare eder. Sonuçta 500 TL, ne bekleyeceğiz değil mi? Arkadaşlar, YouTube var. Yani ses kalitesi o kadar iyi denilemez. Burada not alabiliyorsunuz arkadaşlar. Play Store var. Ne varsa var işte. Bir telefonda ne varsa var. Sonra arkadaşlar, mesela bir kamerayı deneyelim.
Arkadaşlar mesela bir kamerayı çekiyorum şu an. Yani <laughs> güzel mi bilemiyorum artık. Bence idare eder ama yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar tabletimiz böyle yani denilebilecek başka bir şey yok ama son bir şey daha aratacağım. YouTube'dan kanalımızı aratacağım arkadaşlar. Ha, internet bağlantısı olması lazım normalde. Of. Neyse 500 TL güzel arkadaşlar. Yorumlamıyoruz. Aga be. Neyse internet çekmiyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Tableti böyle yorumluyorum. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Neler eksik, nasıl bir cihaz, alınır mı? Alınır mı? Ben söyleyeyim. Ya 500 TL arkadaşlar bir çocuğunuz varsa yani oyun oynaması için yani kırarsa da sonuçta o kadar üzülmezsiniz diye düşünüyorum. 500 TL sonuçta yani oyun oynamasına yeter diye düşünüyorum ama <laughs> fazla oyun indirirse hakkı rahmetine kavuşabilir. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz.